Murat Hoca derse girdi mi?
Yok, daha girmedi.
Çıktı.
Sen gir, ben oyalarım onu. Murat Hocam.
Efendim Bahar.
Bakar mısınız? Derse girmeden önce birkaç şey sormak istiyordum.
Klasik Türk müziği deyince aklınıza kim geliyor? Hı hı.
Refik Fersan.
Biraz daha eskilere gidin.
Abdülkadir Meragi.
Bu saydıklarınız klasik Türk müziği tarihinde yer etmiş çok önemli isimler. Ben bugün size Itri'den bahsetmek istiyorum. Yani uzun ismiyle bu...
Burizade Mustafa. Babam dinlerdi, oradan adı kulağımda kalmış.
Itri yapıtlarıyla çığır açmış klasik Türk müziğinin kurucusu olmuştur. Itri zor olanı gerçekleştirmiş ve birbirine yakın notalar kullanmak yerine makamın tüm derecelerine aynı kıvraklıkta erişerek ölümsüz ezgiler yaratmıştır. Aslında bugün size onun bir eserini dinletmek istiyordum. Ama plağı bulamadım.
Hangisi?
Nevakar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çıkabilirsiniz.
Bugün Levent'le görüşeceğim.
Selam söylersin.
Bana sözleşmeyi imzalatmaya çalışıyor.
Bak Hasret, ben seni dün yeterince uyardım. Bundan sonrası sana kalmış. İstediğini yapabilirsin.
İmzalayayım mı yani?
Ben öyle bir şey demedim.
O zaman imzalamayayım.
Öyle bir şey de demedim. Her ne yapacaksan kendi istediğin için yap. Hayatını başkalarının eline bırakma. Tek söyleyeceğim bu.